Hoş geldiniz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yani bugün yani puber yok, puber. Gelebilir yani. Bilmiyorum Minecraft'ta mı, Minecraft'ta değil mi? Arkadaşlar ben kendim için bir saat olabilir, belki de iki saat olabilir yani Survivor oynuyordum. Neyse. Hodunu da alayım. Neyse. Survivor oynuyordum. Arkadaşlar Survivor oynuyordum. Evet bir A, A yani efsane. Bir A bak paltallı adam geldi bir ma onu ben yani internette bildiğiniz gibi hemenki bir şey yaptım. Onu internette inceledim. O da bir efsane arkadaşlar. En istediği hayvan biliyorsunuz mu ne? Köpekle kedi. Evet arkadaşlar onu izledim. Bakın ne oldu. Nereye gitti lan bu? Lan buraya arkadaşlar yemin ederim bu. Bakın arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Lan evet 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 geldim. Arkadaşlar bakın buraya girdi. Ben de dedim bu video yapalım yani. Bunu video yapalım. Ananı satayım. Arkadaşlar öldürelim. Bu ne yapmış lan hayvan hayvan. Hmm, gidelim. Arkadaşlar ben size söyleyeyim burada bir yer. Evet arkadaşlar kazmamız var zaten. Arkadaşlar ben size ne dedim? Arkadaşlar ne dedim size? Abone olun, like atın arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar. Evet bakalım ne var ya burada. Ananı satayım. Köpek var, ne yapacaklar yani? Arkadaşlar siz söylediğim şeyler oldu. Ama köpekler bana zarar veremez. Yani benim, benim yerim bura. Burası benim yerim olduğum için. Bilmiyorum, belki de onun yeri ama burada hiçbir şey yapmıyor lan. Öldürelim direkt. Ne yapacaklarını bilmiyorum. Ama öldürelim. Arka, arkadaşlar öldürüyoruz direktman. Gel lan buraya. Neyse sen gel. Bir kuruşta öldürürüm sizi lan. Arkadaşlar buraya bakın. Tek atayım ha Allah. Tek atayım arkadaşlar. Bu kadar yani. Zayıflar. Arkadaşlar zayıflar ya. Bunu da vuralım. Bunu da vuralım. Haydi sen de, sen de gel. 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 Ulan burası dolmuş ya. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Nereye gittin lan? Gel buraya. Aman koy. Arkadaşlar bu vakit alacak. Geçeyim. Evet arkadaşlar. Yani neden biraz uzun sürdü arkadaşlar. Bilmiyorum burada neresi, neyse. Sürü, uzun biraz sürdü. Arkadaşlar benim bakın yarasa da var ya. Bu efsane yarasa mı da istiyor. Yani ben de efsaneyim puberdi. Yani biz hayvanlardan senin amına koyayım. Öldürdüm.
Arkadaşlar bakın ne oldu. Ben geldim. Bağışını dilim çaldı. Ben geldim baktım her yer arkadaşlar. Yani kedilerle dolu. Evet, kediler yani sihir yapmayı biliyorlar. Ben sihirimle inamanınıza koyayım. Siz de mi öylesiniz? Gel buraya lan. Seni şimdi okla vuracağım. Görürsün. Şimdi öleceksin, öleceksin, öleceksin. Direktman öldüreyim. Direktman, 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 direktman arkadaşlar. Direktman öldüreyim. Nereye gitti lan bu? Lan arkadaşlar kendim yapıyorum neyse. Arkadaşlar bıçağımı götüreyim. Arkadaşlar ben bugün yani iki tane video koyacağım arkadaşlar. Yani bu video kısa olabilir ama o bir videoma iki tane koyacağım arkadaşlar. Böyle vuralım. Bir tane de. Sana acımam yok. Neyse ben ne yapıyorum? Arkadaşlar ben bir şeyden şüpheleniyorum. Burada gizli bir yer olabilir. Yani gizli yeri aktarıyorum arkadaşlar. Gizli yeri aktarıyorum. Bolayım bir, bolayım, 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 bolayım. Arkadaşlar böyle bir şeyle karşılaştım. Yani ben burayı kazmadım ama biliyorum ki yani bakın arkadaşlar burası tahta. Yani böyle taş olmaması gerekiyordu. Bu taş ama böyle renkte olması gerekiyordu. Burada neyse oraya gideceğim. Buraya bir bakalım arkadaşlar. Kıralım direktman. Arkadaşlar ben biliyorum da ya. Ya biliyorum. Ben böyle şeyleri biliyorum. Oğlum sen efsanesin. Bunu bildik. Ama ben gibi yok. Yani benim aklım var. Senin aklın yok. Senin aklına sokayım. Neyse arkadaşlar. Gidelim direktman. Bıçağımı götüreyim. Bir, bir tane aratık maratık çıkabilir karşıma. Gidelim buradan direktman. Burası neresi? Neyse. Oraya çıkmaz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burası çıkmaz. Gidelim arkadaşlar direktman. Nereye gideyim ben ya? Kafam karıştı. Neyse burada çıkmaz. Bana ne anla? Arkadaşlar ben düşündüğüme göre bu ışıklar bizi bir yere götürüyor. Ne yapıyor? Buraya geldim. Evet burası doğru. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi ışıklar burada gidiyor. Bakın gidiyor. Bir tane burada ışık. Bir tane burada ışık. Bir tane burada ışık. Ya beni tuzağa çekiyor, neye çekiyorsun amına koyayım senin ben. Hiçbir şey yok arkadaşlar burada yani.
Toprak var mı? Bak yani bana. Evet. Direktman böyle yapalım. Direktman buradan arkadaşlar gidelim. Galiba bu kaçmış ya. Kaçmış. Ulan benim izleyicilerime bunu yapar mısın? Kısa video oldu ya. Senin ben amına koy. Neyse arkadaşlar. Burası ne? Ne oluyor lan? Evet. Ben buradan gelmiş gitmiştim. Şimdi buradan çıkayım arkadaşlar. Yani hayvan varacağım, hayvan. Efsane yani, ben o video çekecektim arkadaşlar, yok oldu yani. Video dedikte onun yüzünü çekecektim sizin için arkadaşlar, bunu yapacaktım. Yok oldu. Beni gördüğüm şimşek çaktırdım arkadaşlar. Kavga yaptım. Yani Power şimdi izlesin şimdi. Abi sen bu kanka bu videoyu izle kanka. Ne olur kanka. Köpekler sinemanıza koyayım. İlk defaydı yani öyle bir efsane gördüm. Bir dakika. Yiyelim. Altınlarım da yok. Bir tane bundan yiyelim arkadaşlar. Yiyelim direktman. Direktman yiyelim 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 yiyelim. Gittik. Lan köpekler sizin amınıza koyayım. Yapın. Arkadaşlar bu yani kurtlar arkadaşlar. Köpek söylüyorum. Bunun sevdikleri kurt ve yani kedi. Ulan sen seveceğin hayvanı ben. Arkadaşlar söyleyeceksiniz şimdi. Soracaksınız bana ne videosu koyacaksın yani. Yani ben ne videosu koyacağım arkadaşlar? Şey videosu siz söylerseniz. Survivor videosu koyayım o zaman. Evet arkadaşlar küçük bir ev yapacağım. Küçük yani küçük. Kendim için Survivor oynayacağım. Ben yok arkadaşlar. Evet evet öyle yapacağım, öyle yapacağım. Ya da arkadaşlar ben gidip yani ya ke arkadaşlar ya iki tane şeylerden koyacağım. Ya kend, gidip kend bulacağım. Oradaki kendileri öldüreceğim. Ya da arkadaşlar ev dikeceğim. Seçimimi yaptım. Köylerde arkadaşlar vakit geçir vakit geçirmeyecek. O, o günler yani Power kankamdan koydum. Kankamdan koydum işte, o yüzden arkadaşlar sizin için kendileri öldüreceğim ve onların evini, onların köyünü yıkacağım. Evet bu ne lan? Neyse. Evet onların köyünü yıkacağım arkadaşlar. Yani söyleyeceksiniz şimdi nerede sen onu buluştun? Bakın arkadaşlar onu bu yaptı yani. Bura arkadaşlar yer böyle şey yoktu yani. Ben şimşek çaktırdım, o da bunu yapıp yok oldu gitti. Yani üstteydi, ben de aşağıda. Ben kalktım onu amına koyuyordum. Yok olup gitti neyse. Sağ olun arkadaşlar. Yani videomuz yine gelecek bugün yani. Gelecek bugün videomuz arkadaşlar. Abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun. Bay bay.